Yine yatırımcısına fırsat, çok iyi bir işte beraberiz. Konumuz arsa geliştirme. Bölgemiz İstanbul'un en nezih semtlerinden birisi olan Üsküdar Çengelköy. Yatırımcıya fırsat oluş ana sebeplerinden bir tanesi, biz arsa geliştirme işlerinde mümkün olduğunca finans maliyetini düşürmek için ruhsatlı arsaları tercih ediyoruz. Bu arsamız da hala hazırda ruhsatlı, yarın inşaata başlanılabilir vaziyette. Arsamızı inceleyelim dediğimizde 3106 metrekare arsamız 0,15 taban oturumu 15,50 yüksekliğe sahip. Mevcut proje 4 bloktan oluşan 60 adet 3+1, 8 adet giriş kat 2+1, 12 adet 6+2 çatı dubleksi olmak üzere toplam 80 daireden oluşuyor. Bölge koşullarında arsa sahipleri arsalarını %50 ve 55 oranları aralığında kat karşılığı verebiliyor. Biz %50 oranıyla kat karşılığı verdiğimizi düşünerek hesap yapıyoruz. Mevcut projemizin toplam 14.500 metrekare inşaat alanı var. Bunun 11.000 metrekaresi satılabilir alan. Yatırımcı bunu alıp %50 ile kat karşılığı verdiğinde yine bölge koşullarında satış metrekare fiyatları 100.000 TL ile 140.000 TL arasında seyrediyor. Biz mevcut konut projemizin satış fiyatını ortalama 120.000 TL baz aldığımızda 1 milyar 320 milyon TL ciro elde ediyoruz. %50 ile verdiğimiz için bizim de ciromuz 660 milyon TL topluyor. Arsamızın maliyeti sadece 350 milyon TL. Bunun gibi İstanbul'un Anadolu yakasında, Avrupa yakasında konut imarlı, villa imarlı birçok arsa geliştirme işimiz mevcut. Fırsatlardan haberdar olmak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takipte kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.